Güzelliğinizi tamamlayan Hatay kuyumcusu Berlin, Ramazan yolcularını sunar. Ay vay yok artık. Bundan sonra Milay var. Milay'da mis gibi tatlar var. Milay'da sucuğu, çıtır sosisleri, tavuk salamı, tavuk göğsü, su böreği, saç yufka hepsi daha fazlasıyla Milay, Milay, Milay'da Milay.
İşte efendim Schlager kasap demek. Schlagerei kasap. Ne diyoruz? Et Pa kasap. Et Pa yepyeni bir kuruluş. Çok güzel bir mekan. Efendim Heizenden Zolder'de. Heizenden Zolder'de Belçika. Süper bir kasap. Et Pa. Usta Hamdi Özkan kasabın kralı. İçeride biraz sonra konuşacağız. Göreceğiz. Anlatacak bize. Yenge hanım var bir tane aslan gibi. Her şeyle yardımcı sevgili Hamdi Bey'e ve İbrahim Bey'e. Ayten yengemiz. Onu da göreceğiz efendim. İşte etrafı da her taraf kocaman bir mekan merkezde. İbrahim Beyazkuş idaresinde. İbrahim Beyazkuş patronumuz. Burada bu Schlager Etpa'da kasap Schlager Etpa'da görevli sevgili Hamdi Baba ve de Ayten yengemiz burada bütün işleri yapıyorlar. Sağ olsunlar. İbrahim Beyazkuş bazen kola, bazen su, yani içecekleri de burada kendisi dağıtıyor. Bütün çevreye duyurulur. O hem bu işi yapıyor hem bu içecekleri dağıtıyor. Sağ olsun. Sevgili Ayten yengemiz de çalışmalarıyla onlara yardımcı oluyor her şeyiyle. Sağ olsun. Üçlü. Sevgili yengemiz Ayten, Hamdi Özkan, İbrahim Beyazkuş. Evet işte Et Pa.
Kader dedim yaşananlar, sensiz geçti benim acı yıllarım. Her gün azap, her gün meçhul gittiğim yol. Yardım et Tanrım, yardım et bana.
Evet efendim, Etpa merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Ya goed.
Nasıl kasap, güzel mi?
Next speak çok güzel ya.
Çok güzel. Geliyor buraya her zaman. Willkommen hier, <laughs> meine liebe Freund. El salla, el salla.
İnşallah.
El salla buradan.
Bye bye.
Hadi. Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Nasıl kasabımız?
İyi, çok iyi, iyi. Süper.
Her zaman geliyor musun buraya?
Evet. Biz hep burada kalıyoruz, buradan dalıyoruz.
Bak burada.
Ben Azeri Türk'üyüm ben de.
Bak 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 ne diyor bak. Azeri Türkiye hep burada kalıyoruz, hep buradan alıyoruz diyor. Helal olsun.
Evet, evet.
Bak her şey var burada.
Her şey, her şey güzel, çok güzel.
İyi, selam söyle Azeri'ye.
Hı hı.
Hadi.
Selamlar, selamlar.
Evet efendim, işte bizim pirzolalar, kıymalar, hepsi, hepsi de ve fazlası. Evet, merhabalar.
<laughs> Merhaba.
Nasılsın?
Çok şükür abi. Seni sormalı.
Sen yakışıklı patronun oğlusun.
Dün, <laughs> evet, dün telefona görüştük.
Bir kendini tanıt bakayım.
Adım Ramazan Beyazkuş. Yaş 31.
Vay vay Allah'ını seveyim. Nerelisin?
Adanalıyız.
Adanalıyık evvel Allah, Adanalıyık.
<laughs>
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi? O kebabın etlerini nereden alalım?
Aynen. Etpa'dan.
Etpa'dan alalım kebapları. Evet.
Kalitenin yeri.
Evet.
<laughs>
Sen yardım ediyor musun babaya?
Ben genellikle muhasebe işleriyle uğraşıyorum. Kağıt kürek işi. Çünkü etten pek o kadar anladığım yok.
Evet, evet.
Alış fiyatları, ondan sonra muhasebe, kağıt kürek işi.
Ne güzel ama.
Bir de sadece etle uğraşmıyoruz yani bizim Etpa.
Yeni ismimiz Etpa. Armuda saplı dedim, üzüme çöplü dedim. Armuda saplı.
İbrahim kardeşim nasılsın, iyi misin?
Efendim. Teşekkür ederim. İyiyim. Siz de iyisiniz inşallah.
İyi. Ben Adanalı değilim, Hataylıyım ama hemşeri sayılırız.
Evet.
Çünkü biz sınır illeriz değil mi?
Evet. Evet.
Kaç senedir buradasın abi?
50 senedir.
50 senedir maşallah.
Evet. Önce Hollanda yok.
50 senedir bu işlerle mi uğraşıyorsun hep?
Biz evet.
Daha önce başka işlerle. Peki. Burayı yeni almışsın galiba.
Evet. Buraya yeni geçtik.
İsmi ne abi buranın şimdi?
Et pa. Et pa.
Etpa.
Evet.
Bu Etpa.
Et ve palet yani. Et palet.
Evet, et ve palet. Ha, evet.
Yani biz aslında palet işiyle uğraşıyoruz, hem içecek işini de yapıyoruz yani toptan.
Evet. Anladım. Ben şeyi merak ediyorum. Burayı kaç ay oldu alalı?
Biz 12. ayda alıp burayı.
Ha, 12.
12. ayda buraya geçtik.
ayda aldınız.
Daha yeni yani. Evet.
Yepyeni bir anlayışla, değil mi?
Evet, evet, evet.
Yepyeni bir anlayışla buraya aldınız.
Evet. Aynen.
Çünkü eskiden çalıştırılmış burası.
Evet.
Fakat
Bazı nedenler yüzünden ya.
Şimdiki şey nedenler yüzünden iş yapmamış veya yapmamış, yapmış veya yapmamış. Bunlar ayrı bir şey.
Yenilik. Etpa.
Şimdi siz yeni aldığınız için dört dörtlük bir imajla değil mi devam ettiriyor?
Evet, evet.
Anlat abi, sen böyle firmanı anlat.
İşte biz buraya geldik. Burası pek iyi çalışmıyordu yani.
Ya, olabilir, olabilir.
İşte şimdi kendi kendi işte sağ olsun Hamdi abinin sayesinde eşim, çocuklar böyle kendi kendimize şimdi bayağı bir şey yaptık burayı.
Bu işler evet. Güzel.
Ayaklandırdık yani.
Şimdiki memnun musunuz peki?
Çok şükür, evet. Daha yani
Ha, bitti. Bu önemli olan. Burada bir müessesenin çalışması için müşteriye iyi davranmak, çok çeşit bulundurmak, tazesini bulundurmak.
tabii tabii. Aynen, aynen, aynen.
Bunlar var mı abi?
Hepsi var. Abi bir de önemli olan ne biliyorsun?
Var mı?
En önemlisi.
Var mı yenge hanım?
Var.
Tek yardımcısı işte, tek tek.
Değil mi? Tamam. Var
Evelallah.
Evet. Evet.
diyorsunuz yani.
Çeşitlerimiz çok.
Tazesi, çeşidi,
Tabii tabii çeşidi aynen.
Evet.
müşteriye iyi davranmak.
Kalite, ucuz fiyat.
Aynen. Aynen.
Bitti. Gerisi bu.
Abi bütün millet Ramazan ayında fiyatları yükseltiyor, bir biz düşürdük.
Oh ne güzel.
Aynen. Yani en ucuz eti biz veriyoruz.
Ne güzel. Bu güzel bir
En
En ucuz
şey abi.
kaliteli.
Bu güzel bir şey.
eti biz veriyoruz.
En ucuz, en kaliteli eti biz veriyoruz.
Duydunuz efendim. Bir daha söyle. Neydi abi? Ne dedi?
En ucuz, en kaliteli eti biz veriyoruz.
Evet.
İddialıyım yani bunda.
Hem de bunları hep yenge hanım yapıyormuş.
Peki.
Bak bak şuraya bak.
Ya
Şu güzelliğe
Hamdi
iddialıyım yani.
bak.
abimizin eseri.
Vallahi.
Daha doğrusu Hamdi abimizin eseri.
Hamdi Usta, Hamdi Usta, Hamdi Usta.
Evet.
Hamdi Usta gel. Hamdi Usta nerelisin abi sen?
Ben Giresunluyum.
Giresun. Oo ne güzel.
28.
Neresinden?
28 Giresun Görele.
Neresini? Ha benim gelinim Giresun Eynesil.
Eynesil'le yakınız.
Eynesil. Ha, yakınsınız.
He.
Biraz yaklaşın. Biraz yaklaşın. Nasıl, memnun musunuz buradan?
Tabii memnunuz.
Ha?
Memnunuz.
Ablacığım duyulmaz sesin. Gel biraz daha.
Memnunuz.
Ha güzel. Nerelisiniz siz?
Kayserili.
Kayseri'de.
Yan komşusuyum.
Burada çok Kayserili var.
Ha çok güzel.
Maşallah.
Yan komşusuyum.
Adana'ya sınır Kayseri.
Evet.
Adana'ya gidek mi?
Tabii. Zaten çeşide
Kebabından yiyek mi?
Bunun da dükkanı var yanında.
Kebabı Etpa'dan alak.
bakınca buranın iyi çalıştığını hemen anlıyorsunuz. Çünkü her şey çok taze.
Evet, kaliteli etleri vardır. Kaliteli etleri vardır, çok tazedir. Yeni müşteriler bekleriz.
Evet.
Tavsiye ederiz. Fiyatları uygundur.
Ne güzel. Ne güzel, ne güzel.
Temizdir.
Bir müşteri böyle derse, değil mi patron?
Her hafta kaç kere yeni mal gelir.
Evet.
Gözümden görüürüm.
Değil mi?
Tavsiye ederim her.
Eski imaj yok.
Yok.
Yeni imaj var.
Aynen.
Aynen.
Adanalı ha?
Evet, Adana Köprü başı.
Ya babaşı, Adana köprü
<laughs>
Bir de şey var.
başı, evimiz kar.
Adana'ya gidelim mi?
Adana'ya gidek mi? Kebabından yiyek mi?
Bir dakika, kebabının etleri nereden alır?
Et var.
Et
Etpa'da.
Et,
Adana baba.
Evet.
evet. <laughs>
Gidek gidek biz gidek. Adana'ya kalk gidek.
Adana'ya kalk gidek.
Ya.
Adana güzel derler. Hadi kardeş kalk gidek.
Aynen.
Evet, kasabına gidek. <laughs> Az sonra biraz sonra devam ediyor.
Evet. Az sonra biraz sonra devam edecek diyoruz.
Devam ediyor. Nerede?
Et Pada.
Etpa'da. Etpa'da devam.
Et pa Heusden-Zolder.
Evet.
Düğün yapalım bu kış.
Köyün en güzel kızı, evin güler yıldızı. Herkes ona hayrandı, sever herkes Ayyuş'u. Nere bakarsın Ayyuş.
Efendim sevgili yengemiz Ayten Hanım burada başarılı. Helal olsun Hamdi Baba'yla devamlı. Böyle birbirinden güzel etleri, kıymaları hepsini torbaya koyuyorlar şimdi, değil mi?
Evet.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olasın. Hamdi Baba ile yarışıyorsunuz burada. Ne güzel.
Evet, Hamdi abi bizim baş tacımız.
Ne güzel. Helal olsun. Sen de Kayseri'lisin değil mi?
Ben Adanalıyım.
Adana. Aa, Adana.
Ne yaptın? Adanalıyım.
Adana'ya gidek mi?
Tabii.
Selam söyle Adana'da kim varsa.
Adana'da bütün aileme selamlar.
Sağ olasın. Neler yapıyorsun sen burada mesela?
Ben en çok, evet, tavuk asıyoruz.
O döner tavuk var orada. Tavuk. Pişmiş. Her gün günlük tavuk var burada, şahane.
Etleri kesiyoruz.
Etleri kesiyor hanımefendi. Kıymaları yapıyor.
Hamdi abiye yardımcı oluyorum. Yani aslında daha çok şeyleri Hamdi abiden öğreniyoruz.
Evet, aslan gibi hepsi. Peki Hamdi abi sen ne yapıyorsun?
Abi burada görmüş olduğun şeyleri ben hep hazırlıyorum. Müşteriye hizmet etmek için elimden gelen en güzel şeyi sunmaya çalışıyorum.
Günlük kesimler var zaten.
Evet, günlük kesimler var.
Güle güle efendim. Güle güle. Evet.
Taze taze kesimler var.
Evet.
Etimiz hep taze geliyor. Müşteriye elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Her şeyin en tazesini sunmaya çalışıyorum.
Peki bu sucukları siz mi yapıyorsunuz? Abi yaklaş.
Sucukları Hamdi abi yapıyor.
Bunları siz yapıyor. Hamdi abi yapıyor. Sucuk. Sucuğun kralı.
Sucuğun
Evet. Ev sucukları burada. Kaldır baba, kaldır.
heh, bak.
Al. Kaldır göster. Ha? Hepsi burada. Pastırmayı da o yapıyor. Mis gibi. Baba yapıyor baba. Hamdi baba. Evet. Bunları da sen düzeltiyorsun devamlı, değil mi?
Evet.
Peki bu bizim yakışıklı İbrahim Bey neler yapıyor onu söyle bakayım.
Hepsini ben düzenliyorum.
Bir de bir su içecek dağıtıyor değil mi?
Evet. İbrahim abi içecek işleriyle uğraşıyor. Gelip bize de yardımcı oluyor burada. Kalabalık olduğu zaman, şey olduğu zaman bize yardımcı oluyor.
Ne güzel.
Bütün müşterilere bakıyor işte.
Ne güzel. Ne içeceği dağıtıyorsun?
Kola, Fanta, su, her şey yani.
Bütün buraya değil mi? Her tarafa.
Evet.
Yani Hezden sol derde.
Büyük yani toptancı işi yapıyoruz yani. Her yerde, Almanya'da, Köln'de, Hollanda'ya veriyoruz.
Almanya'ya kadar gidiyorsun.
Tabii tabii. Asıl yerimiz Köln'de.
Maşallah. Helal olsun sana baba.
Evet. Wuppertal'da bir de Köln'de yerimiz, lagalarımız.
Ne de olsa Adanalıyık. Evet Allah Adana.
Evet. Aynen. Her yere içecek veriyoruz. Yani aslında parakende satmıyoruz da toptancılara veriyoruz yani. Satıcılara.
İçecekleri.
Tabii onlar dağıtıyor.
Çok güzel.
Evet.
Yani eğer buradan bilmeyenler varsa gelip
Yani ben dükkana aynen.
sevgili Hamdi Baba'dan temin edebilir kolasını, içeceğini, suyunu,
Tabii.
Tabii.
fantasını.
Tabii her şeyi temin edebilirler. Gelip sorabilirler. Alırlar, her şey bulunuyor.
Hepsi çok.
Adımız Et Efendim?
Allah'a çok şükür. Pa.
Etpa.
Etpa. Beyfi.
Yeni isim, yeni yer ve düzenli, tertemiz bir mekan. Değil mi efendim? Günlük kesimleriyle.
Aynen öyle abi. Aynen, aynen, aynen.
Evet, müşteri de geldi. Evet, görüyoruz bakın. Efendim kıyması, pirzolası, her şeyiyle mükemmel.
Pınar oldu, sel oldu.
Evet Hamdi Baba, Usta Baba. Bunlar hep sen mi yaptın bunları?
Evet, hepsini ben yapıyorum bunların.
Bunlar hazır yani. Alacak adam, evine götürecek, pişirecek.
Alacak, gelip hiçbir şey yapmadan ızgarasının üzerine koyacak veya tavasının üzerine koyacak.
Her şey hazır.
İftarını afiyetle açacak.
Mesela Gökhan Baba'ya verdik bunları. Hangisini en çok seversin sen mesela?
Ben her türlü, ben yani yemek ayırt etmem ben.
Hayır hayır, bu nasıl dizmiş görüyorsun?
Ha tabii canım, o çok önemli. Şimdi zaten onu söyleyecektim. Bak bu kıyma mesela şimdi satmışlar, azalmış. Hemen tak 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 yenisini koyacak ki böyle vitrin o kuyumcu dükkanı gibi olmalı. Değil mi?
Oh, ciğer var mı ciğer?
Zaten dolduramıyoruz abi.
Zaten öyle.
Zaten hemen anında boşalıyor.
Tabii aman işte ne güzel.
Ha, anında boşalıyor.
Ne güzel, aman abi, aman abi.
Zaten hemen dolduramıyoruz.
Aman abi. O güzel bir imajla burasını inanıyorum ki değerli hemşerim İbrahim hemşerim, Adanalı hemşerim burayı aslında uçuracak.
Yepyeni tabii. Adanalı. Hamdi Baba da uçuruyor ha.
Hamdi, tabii canım, Hamdi Baba ile beraber.
Bir de bizim yengemiz de burada aslan gibi.
Tabii.
Ayten yenge, o da desteğini yapıyor devamlı.
Evet.
Değil mi?
Evet, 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 kesin.
Evet. Efendim neresi burası?
O yüzden Zolder. Etpa.
Yepyeni yüzüyle Etpa. İbrahim, Ayten ve de Hamdi Baba. Burada. Evet, Etpa.
Sorsana. Gözyaşlarım pınar oldu, pınar oldu, sel oldu.
İbrahim Bey, şey soracağım şimdi.
Efendim.
Et tamam, kasap, her türlü tavuk bilmem ne, ızgara, o 10 numara tamam.
Evet.
Peki bu su ne abi? Kola, su, bunlar ne?
Abi bu su kolay ben getiriyorum buraya.
Dön abi.
Toptancı fiyatına veriyorum ben bunları. Yani neredeyse başka yerde 14, 15, 16, 17, 18, ben 11'e veriyorum abi.
Ha, mesela başka yerde kaç para? Şimdi kaça veriyorsun? Böyle kolisini mi 11 lira veriyorsun?
Suların bak bu şu
Ha. Ha, ay ufak, evet.
12 tane su 3 lira.
Evet.
24 tane alırsan 5 lira. 5 euro.
Aa ne güzel. Yani piyasadan çok daha aşağıda.
Evet. Kolalar mesela 24 tanesi 11 euro.
Evet.
Fantalar öyle.
Efendim demek ki burada et alırken su ihtiyacını da burada, kola ihtiyacını da halledebiliyorsun değil mi?
Su ihtiyacı hem toptancı fiyatına veriyorum.
Gayet güzel.
Yani
Onun için demek, yoksa ben dedim ki kasap dükkanında suyun ne işi var, kolanın. Demek ki sizin esas yaptığınız iş bunun dağıtımını yapıyorsunuz değil mi?
esas ya aynen aynen Almanya'da aynen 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 aynen.
O yüzden ucuz veriyorsunuz. Efendim eti alırken suyunuzu, kolanızı da buradan fantanızı alabilirsiniz.
Yani aslında
Hele bakın kim gelmiş.
tır fiyatına veriyorum.
Hele ver bakayım.
Evet. Buyurun ver abi abimle.
Aslan abim benim. Bak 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 neler yapıyor yenge. Helal olsun. Merhaba, nasılsın?
İyiyim, sağ ol. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz Özenimize.
Sağ olasın. Nasıl kasabımız Etpa?
İyi iyi. Ben her zaman buraya geliyorum. Seneler.
Bak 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 her zaman diyor.
Ondan önce de buraya geliyordum. Diğer kasap sahibi de.
Ama bundan sonra daha iyi oldu.
Bundan sonra her zaman burada. Bir de Hamdi abimiz var burada çalışan. Eskilerden bizim arkadaşımız.
Evet.
Onun için sağ ol.
Ayten Hanım da aslan gibi.
Ayten Hanım'la o da beyefendi de çok güzel. Et ürünleri çok güzel. Çok memnunum. Daima buraya geliyorum yani.
Nerelisin?
Ben Sivaslıyım.
Sivas, selam. Sivas'ın yollarına, kayım dağlarına.
<laughs> Allah. Sağ ol.
Evet. Ayrılığa can dayanmaz. Helal olsun sana Ayten Hanım. Ne güzel, taze taze, tertemiz, %100 helal.
Aynen.
Hepsini burada kıyma yapıyor. Ne güzel.
Evet.
Bunlar ne kıyması?
Dana.
Dana.
Dana kıyması.
Ne güzel. Helal olsun. Devam et hadi sen bakalım. Efendim Etpa'da bütün hızıyla program devam ediyor. Etpa. Etpa. İşte efendim günlük az kalmış. 4, 5 tane kalmış. 5 tane. Çıtır çıtır tavuklar. Evet. Tavukları pişirmişem. Ah, Etpa'ya gelip orada yemişem. Etpa'da her şey her şey var. Tavuklarla bir bir olmuşam evvelallah işte Etpa. Evet Gökhan Baba, nasıl buldun bu güzel kasabı? Etpa.
Ben çok güzel buldum. Dedim ya, güzel şeyler de anlattık. Ayrıca İbrahim Bey de hemşerimiz Adanalı. Burada Giresunlu ustamız
28 01 31.
Hamdi ustamız.
Evet.
Neydi sizin şey türküler var. Giresunlar böyle bir şarkılar var. Ben sözlerini bilmiyorum.
Güzel güzel.
O çok ayrı bir şey. Benim gelinim şey ya, Giresunlu.
Vallahi 28.
Tabii. Eynesili. Eynesili. Evet yani öyle. Hemşerim 10 numara. Diyor ki ben diyor burayı aldığım zaman enkazdı.
Evet.
Ben onu inat ettim.
Şimdi tabii iyi oldu.
İnat ettim. Şimdi diyor gayet iyi, çok memnunum diyor.
Aynen.
Daha da iyi olacak inanıyorum.
Nasıl, ne yapacaksın? Son.
Abi en önemlisi kaliteli et satmak.
Ne diyorsun?
Çok da pahalıya değil.
Ve tabii
O kadar.
Kalite, güler yüz, içecek.
İçecek de böyle. İçecek de.
sürümünden kazanmak.
Aynen, aynen, aynen.
Hamdi Usta buradayken de evet.
Evet.
Sağ olsun Hamdi abinin çok büyük çevresi var burada.
Sen de konuş. Bak, herkes seviyor seni bak.
Sağ olsunlar. Allah razı olsun hepsinden.
Söyle bakayım.
Bütün eşten, dosttan seviyorlar, geliyorlar. Burayı hep beraber, el birliğiyle beraber Elimizden geldiği kadar
Etpa. Evet.
Gelir abi, gelir.
yukarı kalkındırmaya uğraşacağız inşallah.
Gelir abi. Yapanlar şey mi abi yani?
Evet efendim.
Neticede.
Kalitede öncü Et Ba.
Pa, aynen.
Evet.
Güven Et Ba.
Et pa. Kalite et pa.
Güzellik Et Ba. Kalite Et Ba'da. Et Ba'da Hamdi Baba İbrahim abimiz ve de sevgili Ayten yengemiz.
Aynen.
Sevgiler, mutluluklar.
Güzelliğinizi tamamlayan Hatay Kuyumcusu Berlin, Ramazan yolcularını sundu.
Gönlümde mutluluğun resmi sensin İzmir'im. Dans ediyor İlk kurşunu buradan attık düşmana. Özgürlüğün müjdesidir İzmir.